Sınır ötesindeki bir yerde müşküldeki insanlar daha fazla acı çekmesinler diye gecesini gündüze katan Mehmetçikler. Yüzyıllardır olduğu gibi yine mazlumların feryatlarına, ahlarına koşmuşlar. Acılara şifa oluyor, bebelere nöbet tutuyorlar. Yerin, saatin ne önemi var? Fark etmiyor. Kulaklarda hep aynı ses çınlıyor. Fıtrat değişir sanma. Kan yine o kandır. Ecdat ne kadar kahramansa nesli de o kadar kahraman işte. Çünkü her şey bir gün aslına döner.
Kader yazıldı,
Ağlama.
yakıldı,
Aslan gibi gitti kardeşim. Ağlama, ağlama koçum benim, ağlama bu vatan.
Vatan
Ağlama, güldürme. Kimse düşmanları güldürme, ağlama, ağlama, ağlama.
Diyemedim ki sadece bu yakar içimi. Her şehidin ardından bir türkü
Neyin oluyor senin?
Babam.
söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama.